Herkese merhaba. Daha önce hava testlerini yaptığımız ve cihazın detaylı anlatımını yapmış olduğumuz SSP 5100 Detech markalı ürünün bugün sizlerle birlikte toprak altı testlerini yapacağız. Yaklaşık 4 sene önce bu araziye gömmüş olduğumuz bir tane varil ve hemen karşısında 20 santim çapında bir teneke bulunmakta. Şu anda bu videoyu sağ üst köşe veya sol üst köşede görüyor olmanız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, kendi özel arazimizde kazı test sahası için bir kazı yaptık. Şimdi burada içi boş bir varilimiz var. Aynı zamanda yanında değersiz bir kovamız var. Burayı kapatacağız. Burada hem bir boşluk tespiti yapmak için hem de metal tespiti yapmak için kullanacağız. Dedektörler ve yeraltı görüntüleme cihazlarını burada test edeceğiz. Aynı zamanda burada yine bir 80 santimlik bir çukurumuz var. Buraya da genişliği 12 santim olan bu tası gömeceğiz. Bu da 80 santim derinlikte olacak. Buralarda da yine dedektörlerimizi deneyeceğiz. Böyle iki tane çukurumuzu kazdırdık. Testlerimizi burada gerçekleştireceğiz.
Bugün onların testini yapacağız. İlk etapta 45 santimlik başlığımla tespit edeceğim. Daha sonra kare başlığımızı da bu alanlar üzerinden giderek tespitlerimizi yapacağız. Cihazımı on-off düğmesine basıp açıyorum. Cihazımı açarken metalin olmadığı bir yerde olduğumdan emin olmam gerekiyor. Açtıktan sonra delay tuşuna basıp daha sonra tuner'a basıp kalibrasyon ayarı yapıyorum. Burada auto tuning yazısını göreceksiniz. Otomatik kalibrasyon ayarı yapacak. Belli bir kalibrede durduğu zaman ana ekrana kendisi atıyor. Detach tuşuna basıp siz de o ekrana yönlenebilirsiniz. Sonra maksimum derinliğe ulaşmak için depth düğmesine basılı tutup basıp ardından buradan derinliği arttırabilirsiniz. Derinliği arttırdıktan sonra derin arama yapmak istiyorsanız ve toprak altındaki hedefin ne olduğu önemli değilse Disk tuşuna basıp ayrımı kapatın. Maksimum derinliğe böylelikle ulaşmış olacaksınız. Otomatik tarama ve manuel taraması var. Otomatik taramada biraz daha yüzeysel, manuel taramada daha derine ulaşabilirsiniz. Cihazımın ayarlarını yaptım. Şimdi arazide gezinmeye başlıyorum. Şimdi hem önümde hem arkamda iki farklı daha önce gömdüğümüz, yani yaklaşık 4 sene önce gömdüğümüz metal objeler var. Bir tanesi 1 metre önümde yaklaşık 110 santim derinlikte 20 çarpı 20 çarpı 35 santim büyüklükte alüminyum bir plaka, bir metal. Bir tanesi de 2 metre gerimde yaklaşık 20 santimlik bir metal obje. Bunların tespitini şimdi birlikte yapacağız. Bu pulse sistemde çalışan bir cihaz olduğu için çok hassas bir cihaz. Dolayısıyla atık metaller de bulunursa küçük küçük sinyaller alabilirsiniz ama burada net sinyallere odaklanacağız. Şimdi objemizin yeri belli. Tam olarak şu an hedefin üzerindeyim. Hedeften çıktım. Yaklaşık 110 santim derinlikteki hedefimi de net bir şekilde tespit ediyor. Şimdi 2 metre gerimde kalan 20 santimlik hedefimin tespitini yapacağım. O da tam olarak şu noktada. Tabi 4 sene önce gömdüğümüz için manyetik alanı yayılmış olabilir. Bunu hep birlikte göreceğiz. Şu an burada bir tepki yok. İşte hedefin manyetik alanın başlangıç noktası burası. Hedefin üzerine yaklaştığımda ise bu şekilde net bir sinyal alıyorum. Aynı sinyal kuvvetini grafikte de net bir şekilde yakalıyorum. 45 santimlik başlıkla bu objelerin tespitini çok rahat bir şekilde aldık. Küçük sinyaller aldığınızda ve emin olmadığınız durumlarda hedefi daha kuvvetli sinyallerle tespit edebilmek için kare başlığınızı kullanıp o hedefin daha net bir şekilde tespitini yapabilir ve yerini bulabilirsiniz. Şimdi sırada zaten kare başlığımız var. Onunla da bu hedefler üzerinden Anıl Bey'in yardımıyla geçeceğiz. Şimdi sırada kare başlığımızla aynı objelerin üzerinden geçeceğiz Anıl Bey ile birlikte. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu: bir operatör, bir de onun yardımcısı olması lazım. Bu başlığı iki kişi yardımıyla kullanıyoruz. Tek başımıza kullanmıyoruz. Çünkü hassas bir başlık. Eşit adımlarla eşit mesafede hareket etmemiz gerekiyor. Derin arama başlığı olduğu için hassas dolayısıyla. Şimdi aynı şekilde cihazımızı açtıktan sonra toprak kalibrasyonunu yapmamız lazım. Bunda yine bir metal objenin üzerinde olmadığımızdan emin olmamız gerekiyor. Cihazımı açıyorum. Kalibrasyon ayarımı yapıyorum. Şu an ayarlarımı yaptım. Kameranın önünde bulunan hedefe doğru yürüyeceğiz.
Duralım. Şu an tam olarak hedefin üzerindeyiz. Geri gelelim. Şimdi başlık ebatı da büyük olduğu için manyetik alanı daha önceden test ediyor. Daha yürüyelim. Şu an tam olarak hedefin üzerindeyiz ve net bir şekilde tepki veriyor. Birebirlik kare başlığımla da kameramın önünde duran o 110 santim derinlikteki objeyi rahat bir şekilde tespit ediyor. Daha önce de bu cihazın hava testlerini yapmıştık. Çıplak hedeflerde ortalama 3,5 metre derinliklerde bir takım objelerin tespitini yapmıştık. Ama dedektör kullananlar bilirler. Eğer toprak altındaki bir hedef manyetik alan oluşturmuşsa bu dedektörle çok daha derinlere inebilme şansınız var. Bire birlik kare başlığıyla normalde çıplak hedeflerde 3,5 metre derinlikte tespitlerimizi yaptık. Şu anda da toprak altındaki küçük objelerimizin testleri de az önce bahsettiğimiz derinliklerde. Merak ettiğiniz tüm soruları açıklama kısmında yer alan iletişim bilgilerinden uzmanlarımıza ulaşarak öğrenebilirsiniz. Türkiye tek yetkili distribütörü olduğumuz Detech markasının bu videosunda SSP 5100 modelini tanıdık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.